İşçilerin dünya sorunları ile ilgilenmek. Yukarıda kaydedilen ayet ve hadislerden çıkarılan sonuca göre işverenler çalışanlarından sorumludurlar. Buna göre çalışanlarının dünya hayatı ile ilgili sorunlarına vakıf olmaları, bu sorunlarla ilgilenmeleri gerekir. İşveren çalışanına bir aile reisi gibi davranarak karşılaştığı sorunlara elinden geldiğince çare aramaya, dertlerine deva olmaya çalışmalıdır. İşveren çalışana sadece emeğini satın aldığı bir üretim aracı gözü ile bakmamalı, onu bir madde, bir demir parçasından ibaret tezgah ve aletler gibi görmemeli, belki ona mukarrem saygı duyulan bir insan gözüyle bakmalıdır. Bu çerçevede biz çalışanların sorunlarını şöyle özetleyebiliriz. Sağlık, eğitim, geçim, ulaşım, dinlenme, yemek, tatil, temizlik, borçlanma, stres, hastalık, ölüm, kaza, düğün, nişan, cenaze ve benzeri sorunlar. Çalışanının dünyasal sorunları ile ilgilenmeyen, bu sorunlarını çözmeye yardımcı olmayan bir işveren, onun emeğinden nasıl hayır görebilir? Onun beden yanında ruhsal ve insani yönleri de vardır. Bu yönlerine yönelmeksizin ondan kalıcı, hayırlı bir verim nasıl alınabilir ki?